Alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah.
Salatu vesselam.
Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selam aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Amin.
Birahmetike ya erhamer rahimin.
Amin.
Kıymetli müminler, hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Nisfu Şaban olarak belirttiği Berat gecesindeyiz. Yani Nisfu Şaban, diğer adı ile Şaban ayının yarısı demek. Şaban ayının yarısının önemi nedir? Bununla ilgili biraz sohbet yapalım. Sonra kısmet olursa duamızı yapar, namazımıza geçeriz. Nisfu Şaban malumunuz 3 ayların içindeyiz. Şuhuru Selase denilen 3 ayların içindeyiz. Bu şuhuru selase 3 aylar diye meşhur olan aylar Recep, Şaban ve Ramazan. Recep ayı işte Regaib kandili ile fırsat geceleri olan bu mübarek geceler ile başladı. Ne diyoruz? Leyle-i Regaib, Leyle-i Miraç, Leyle-i Berat, Leyle-i Kadir. Bizde Türkçe'ye geçmiş hali işte Berat kandili, efendim Miraç kandili gibi. Kandilden kasıt nedir? Hepinizin bildiği, eskiden gaz yağı yakanlar yani bilir ki kandil bir ışık. Ama hangi ışık? Şu anda İstanbul Üniversitesi'nin mesela olduğu yerde bu itfaiye kulesi var. Biliyorsunuz orayı. Oralarda kandil, yani mübarek gecelerde ışıklar yakılır. İşte kandiller yandı denir. Veya camilerde ışıklar yakılır. Işıklar yakıldığı zaman bu gece mühimdir diye, mühim bir gece olduğunu bildirmek için burada yine işte kandiller yandı denir. Aslında bu gecelerin asıl ismi kandil gecesi değil, gecenin ismi ile müsemma olan, yani Leyle-i Kadir, Leyle-i Berat, Leyle-i Miraç gibi, Berat gecesi, Miraç gecesi gibidir. İşte bu günde Şaban ayının 15'ine geldiğimizde Berat kandilini, Beraat gecesini idrak edebilmenin inşallah sevincindeyiz. Çünkü bugüne ulaşmak bir nimet. Geçen yıl bugünlerde camimizde olanlardan şu anda camimizde olmayanlar var. Mesela o direğe yaslanan bir abimiz vardı. Yok. Şimdi Hüseyin yaslanıyor oraya.
Ama ben varım hocam.
Bakayım oraya. Evet, işte haline şükret. Seneye ne olur Allah bilir. Belki biz olmayız, belki sen olmazsın. Allah bilir. Çünkü Mübarek gece olan bu Beraat gecesinde her önemli iş bu gece ayrılır. Yani kim bir dahaki yılın Beraat gecesine kadar yaşayacaksa onların defterlerinde o yazılır. Ömrü bitecek olanlar bu gece ayrılır. Kimler bir dahaki yıla kadar neler yiyecek, içecek ve giyecekse onlar yine onlar için tayin edilir. Nasıl ki askerin kumanyası daha önceden bellidir. Her gün ne yiyeceği bellidir. Bizim de bir dahaki yılın Beraat gecesine kadar hangilerimiz yaşayacaksa o kadar bizim için kumanyalar tayin ediliyor. İlgili melaikeler görevlendiriliyor. Ne zamana kadar? Bir dahaki yılı geçeceksek sıkıntı yok. Geçmeyeceksek 30 günlük, 300 günlük fark etmez. İşte o güne kadar. Peygamberimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, her mühim iş bu gece ayrılır. Her mühim iş bu Şaban ayında belirlenir. Ben diyor ibadetlerimin oruçlu iken Cenab-ı Hakk'a arz edilmesini isterim diyor ve oruçlu olmayı kendisi bize tavsiye ediyor. Şaban ayında daha çok oruç tutuyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte yine Şaban ayının içinde bildiğiniz bu 15. gecesi Leyle-i Beraat vardır. Bu geceyle alakalı dedik ya, her mühim iş bu gece ayrılır. Bunlardan eceli gelecek olanlar, kim hastalanacak, kime şifa verilecek, kimler neleri yiyecek, kimler kiminle evlenecek, kimin hangi işte çocuğu olacak, kız çocuğu, erkek çocuğu ne ise onların hepsi bu gece tayin edilir. O zaman çok dua etmek lazım. Çok çok istemek lazım. Cenab-ı Hak çünkü gani mutlaktır. Zengindir. Öyle zengin ki mutlak zengindir. Öncesinde de fakirlik görmez, şimdi de bilmez, sonrasında da fakirlik görmez. Hep zengindir çünkü o verir bize. Gani mutlaktır. Ondan isteriz. Ne kadar isteriz? Dilimiz ne kadar dönerse. Çünkü Cenab-ı Hak şu kadar isteyin diye hudut koymamış. Ne diyor? Üd'ûni estecib lekum. Siz dua edin, ben icabet edeyim. Bazen icabet ettiğinde bizim istediğimiz gibi vermez Cenab-ı Hak. O bizim için hayırlı değildir, o yüzden vermez. Çünkü biliyorsunuz dualara nasıl karşılık verir Cenab-ı Hak? Üç şekilde. Biz dua ederiz, ettiğimiz duaya aynı ile karşılık verir, istediğimiz gibi. İkincisi, biz dua ederiz, istediğimizi daha güzeli ile karşılık verir, bizim istediğimizin. Üçüncüsü ise biz dua ederiz, onu bize vermez. Çünkü o bize hayırlı değildir bizim için. O bilir, biz bilmeyiz.
Ama duamızın karşılığında ahirette ibadet sevabı olarak sevap verir. Her türlü duamıza icabet eder. Biz aceleciyiz. Ve kânel insâne acûlâ. İnsanoğlu acelecidir. Akşam dua eder, sabaha olsun ister. Bazen olur. Bazen de olmaz. O zaman her istediğimiz hemen oluverirse duanın, imtihanın sırrı kalkar. Bir de biz şimdi öfkeliyken bir dua ederiz. Hemen oluverirse sabaha pişman oluruz belki. Veya sevinçliyken dua ederiz. Sevinçliyken dua ederiz. Sabaha belki pişman oluruz. Ya işte nasıl pişman oluruz? Öfkeliyken birine kızar adam. Çocuğuna, hanımına, oğluna, komşusuna, iş yerindeki arkadaşına bir kötü söz söyler. Hemen oluverse sabaha 50 defa pişman olur. Efendim sevinçliyken, çoktur öyle işte, çok sevinçliyken verilen sözleri sonradan tutamaz adamlar. Cenab-ı Hak bizim hemen söylediğimizi bizim için yaratıverse idi, belki de sabaha biz o işin içinden çıkamazdık. Yani Cenab-ı Hak bizim gibi acele etmez, bizim için ne uygunsa onu verir. İşte bu gece onlar takdir ediliyor. Onun flaşını kapatmam mümkünse beni çok rahatsız ediyor.